Hmm.
bir, iki, üç, dört, beş. otuz saniye gecikme var yayında. Otur hadi oğlum.
Geliyorum.
Gecikmeyi niye yapıyor ya? Ne bu görüntüyle ilgili bir şey. Yapmaz. bir, iki, bir, iki. Ben yirmi beş tane gecikme var yayında. Hadi oğlum ya. Oğlum ben...
Bağırma amına koyayım, dur ya.
Aa.
Şu linki at bir daha bana.
Link diye YouTube kanalı... Sikeceğim şimdi benim amanı ya.
Abi sen s- şimdi sıkıntılı mısın?
Attım.
Allah Allah.
Oğlum niye çektin geri?
Dur bekle. Ya oğlum beraber izleyelim istiyorum çünkü dur.
Ya amına koyacağım senin ya.
Attım ha. Yayına gir yayına. Seni bekliyorum yarım saattir yayında.
He.
Yayında mısın?
He.
Şşt. Moruk benim arabayı alsana, ben şu arabayı alayım. Nasıl döndüm lan? <laughs> Oha çok iyi döndüm. Telefondan git.
Ee?
Bekle gelecek. Burak.
Hı.
Bana sataşmıyorum diye bana ulaşma.
Ee. Canım sıkılıyor ama ne yapacağız, bir şey yapalım ya.
Al jetini, jetlerle kapışalım. Güzel olur diyor, güzel olur.
Bence şey.
Ya böyle olmadı ya. Sıkıldım bundan. Ben sana direkt videonun linkini atacağım.